Dö Kaziki Show'un ikinci yarışması Halil. Efsane hikayeleri var. Halil, böyle yediğin efsane böyle aldatılma, dolandırılma, kandırılma, ihanete uğrama alayı var. Ve senden dinleyelim. Birinci aldatılmanı alayım ben.
18 yaşında ilk aşkım tarafından aldatıldım. Aldatılma aslında şöyle. Benimle sevgiliyken başkasıyla evlendi.
<laughs> Seninle sevgiliyken başkasıyla evlendi. Ulan bunu ne burcuydu?
Tam olarak hatırlamıyorum ama Başak diye aklımda kalmış.
Yani bir insan sevgiliyken bir başkasıyla nasıl evlenebiliyor? O pratiği bize de öğretebilir mi sevgilinin? Ben öğrenmek istiyorum. <laughs>
Ve elimin dokunduğunun kısmeti açılıyor büyük ihtimalle. <laughs> Şu anda evli hala aynı kişiyle ve 3 tane de çocukları var.
Maşallah.
İkinci ilişkim şöyle oluyor. Ayrıldıktan bir hafta sonra nişanlanıyor. Aynı ayın sonunda da evleniyorlar. Hatta bir yıl, 1,5 yıldır evliler kendileri.
Mis. <laughs>
Son ilişkim bundan 2 hafta önce bir kadınla aldatıldım.
Aa, lezbiyen mi çıktı?
Biseksüel çıktı. Çünkü ayrıldıktan aynı günün sonunda bir daha sevgilisini yapmıştı. Sevgilisini yaptıktan sonra da gelip bana hani biz onunla bir şeyler yaşadık haberin olsun tarzında konuştu kendisi.
<laughs> Allah var ya, Dallas dizisi gibi adamın hikayeye bak ya. <laughs>
Yani yediğim kazıklar bu şekilde.
Daha ne olsun?
Hayatımın ilerleyen kısımlarına daha ileri çıkar mı bilmiyorum şu anda.
Peki bu kazıklar sana ne öğretti?
Hiçbir şey öğretmedi ya. Benden adam olmaz gibi duruyor.
Valla ben birinci nişanlını yani sevgilini seninle beraberken gidip evlenme hikayesini çok merak ediyorum. Arkadaşına bizi bir iletişime sokar mısın?
Ya
Ben bu yeteneği kendisinden <laughs> öğrenmek istiyorum.
kendisini 2 yıl önceye kadar takip edebiliyordum bu arada. Hani Instagram'ını falan biliyordum. Büyük ihtimalle kendi soyadını bırakıp hani eşinin soyadıyla artık açtığı için onu takibi bulamadım. Araştırdım çünkü merak ettim.
Senin burcun ne?
Koç burcuyum ben.
Oğlum koç burçları aldatılmaz normalde. Aldatır da sende bir terse döngü var yani. Nedir bu ya?
Ya demek ki son ikinci gününde olmuşum ben büyük ihtimalle ondan dolayı. Tam, tam koç değil benimki o zaman.
Tam koç değil. Efendim arkadaşların hikayesini beğeniyorsanız lütfen yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu bir yarışma. En çok yorum olan arkadaş bizden 3 gün 3 gece Kaş'ta tatil kazanacak. Ama hikayeler efsane. Bana göre favorim burası. İzlediğiniz için teşekkürler. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşürüz.